Evet, herkese merhaba. Bugün 9 kişiyiz. Kameranın arkasında İpek var. Sırasıyla bakalım isim hafızam. Hasan, Gamze, Osman, Melike, Yağız, Bulut, Berna, İpek.
İpek ben.
Ben, Nezih. Şimdi uzun zamandır parti oyunu oynayan bugün İpek'in doğum günü için toplanmış bulunmaktayız. Mafia de Cuba oynuyoruz. Bu oyunda, tabi bu şu anki PMP, bu oyun gerçek oyun değil. Oyun çok basit oyun. Şunları böyle tamamen evde yapabilirsiniz. Bunları da böyle alabilirsiniz elmasları. Gerçek elmasla oynayabilirsiniz falan.
Ayakkabı.
Oyunun içeriği gizli kimlik oyunu. Bir kutumuz var. Bu Godfather, ben şapka takan. Bunun benim kutum. Kutumda 15 tane elmas var ve roller olacak. Bu rollerde herkes sırasıyla böyle saat yönünde kutu dönecek. En son tekrar Godfather yani bana gelecek. Sonra ben bakacağım. Kim ne kadar elmas çalmış tahmin etmeye çalışacağım. Benim Godfather olarak amacım tüm çalınan elmasları geri almak. Sıra sana geldiğinde, sola verdiğim zaman illa kesin bir şey almak zorundasın içinden. Ya elmas çalacağım ya da bir tane karakter tokeni çalmak zorundasın. Karakterler de şöyle. Şu FBI'dan başlayayım. Bu basit. Bunu aldım. Bunun amacı eğer sen FBI'san ben FBI olan kişiye işte soruyorum. Aldığında kaç tane, içinde ne vardı kutunun, verdiğinde ne vardı ve sıra sana geldiğinde kutudaki içeriği kesin bilmen lazım ki ona göre doğru ya da yalan söyleyebil. FBI'ye, eğer ben FBI'yi suçlarsam, cebini boşalt dersem bana direkt FBI olduğunu gösteriyor ve ben tek başıma kaybediyorum. FBI tek başına kazanmış oluyor. Bunun olayı bu. Şu 3 tane ne diyelim bunlara? Loyal, Yusuf. <laughs> Sadık bir Yusuf abi var burada 3 adet. Eğer bunların amacı Godfather'ın, yani sadıksın.
Yusuf abi bu videoyu görmesin.
Bunlar zaten çalmıyor. Abi ben çalmadım diyor. Bunları suçlamaman lazım Godfather olarak. Bir tane şoför var. Bunun adı ne?
Fatih.
<laughs> Fatih abi var. Bu tek başına kazanamıyor. Sadece sağındaki kazanırsa kazanıyor. Bunun olayı böyle. Bir de çalmalar var zaten. Eğer ben elenirsem işte kaç kişi çalmışsa, eğer yani bir kişi 15'ini birden de çalabilir. Ya da herkes böyle bir bir çalabilir. Eğer Godfather elendiğinde en çok elmas çalan hırsız oyunu kazanmış oluyor. Eğer bu tarafa gelene kadar en sona kutuda hiçbir şey kalmazsa yine bir şey alır gibi yapman lazım. Yani almama yok bir turda. O zaman da şey oluyorsun. Suçu üstlenen taraf oluyorsun. Hırsızların yandaşı gibi oluyorsun. Son bir karakter var, temizlikçi. Bunu sen sevdin temizlikçi. Temizlikçi sen anlat.
Hı.
Evet.
Şimdi temizlikçi olan arkadaşın tek bir amacı var. Teknik olarak tek bir amaç gibi gözükse de öncelikle bu ajanı tespit etmeye çalışıyor. Oyunu izliyor ve Godfather olan kişi birini sen elmasları çaldın diye suçladığı zaman araya girip eğer ajan olduğunu düşünüyorsa o kişiyi vurabiliyor. Eğer ajan değilse hem kendi hem de vurduğu kişi patlıyor. Ama eğer ajanı bulursa kendi tek başına temizlikçi kazanıyor.
Okey, süper.
Son bir de viskimiz var. Bu viskide Godfather'da 9-10 kişiye kadar bir viskin var. 12 kişiye kadar da oynanabiliyor. O zaman 2 viskin var.
Hmm.
Eğer sen birinin günahını aldığın zaman sadık elemanlarının, abi ben çalmadım bunu gösteriyor sana. Sana oyun bir tane hak veriyor. Sana viski ısmarlıyorsun en pahalısında. Seni affediyor.
Hı.
Eğer aynı şeyi bir daha yaparsan direkt eleniyorsun. O zaman da en fazla elmas çalan hırsız kazanmış oluyor bu.
Okey.
O zaman sen Godfather'dın, olacaktın. Ben çok iyi bir Godfather olamıyorum. <laughs> Bunların hepsini içine atıyorum. Şu viskiyi de vereyim sana. <coughs> Şimdi Godfather kutuya bakıyor. İlk başta şu an 1 ya da 5 elmas arası isterse çalabilir. Ama çalmaya da bilir. Kendi elması. Öyle bırakabilir. Yani soluna verdiğinde 15 elmas gibi düşünebiliriz. 10-15 arası öyle bir şey. Tabii bu sırada normalde diğerleri bakmıyor da işte böyle muhabbet işte bir şeyler.
Kamerayı sağa veriyorum.
Böyle bakmıyor falan. O şekilde gidiyor. Bak şöyle 5 dakikada anlatabildiğin oyunlar işte.
Harbi 4 dakikada anlattın.
Orayı çekmeyeyim de şey oldu belli olsun.
Tamam yaz ikna olduk, almadım elmas.
Ne fışırdattı be.
Ya normal... <laughs>
Kutuyu sallamaktan böyle almıyorum.
Gerilim yapıyor.
Mallarına bakıp mutlu olan bir insan.
Bir şu tarafa doğru bakabilir misiniz lütfen?
Godfather.
Olmaz.
Aa, orada kim var?
Bakarken çalamıyorum.
Ben bunu cebime koyayım da.
Senin ağzın büyük.
Vay.
Herkes bir ayağını bir denk alsın.
En az 6. Yok 5 alabiliyoruz maksimum.
Dur, dökülmesin.
Bence hiç almadım.
Dökülmesin şöyle de. Ha.
Ya yalan yalan.
Tamam şimdi.
Net aldı ya. Şimdi sen alacaksın zaten. Sen göreceksin aldın almadığını.
Dur şöyle yapayım.
Evet, ben onu çekmiyorum. Evet, daha da anasınız.
<laughs>
Ünlü mü olacağız şimdi?
Üstüne alayım da.
Bunu milyonlar izleyecek. 2050'de
Board game piyasası Türkiye'de. 2050 yılında evet belki.
nasıl çalıyor bak.
Bak nasıl şıpırdatıyorlar.
Oy, orada.
Güzel çalma teknikleri görüyoruz burada.
Herkes ben masumum demek için.
Yiyor.
<laughs> Yiyormuş gibi görünüyor evet. <laughs> Ağzına mı atıyorsun?
O zaman cebini boşalt diyemeyiz o zaman.
Wow. Neler neler var ya. Bir, iki.
Sen de salla sen de.
Bitmiş sanki ya kristaller.
Oyunda bu arada sallama yok.
Sallama.
Sonra şurada anlaşılıyor ne oldu.
<laughs> Yani evet ya, kimsenin anlamaması lazım.
Evet doğru.
Onu sadece Godfather gelince şov amaçlı sallayabilir yani.
Vay. O zaman sana şöyle ben tutayım.
Aa, ben mi?
Sana geldi sıra.
İkram.
Dur sen bunu al.
İkram yaptım. Ama bir dakika, o zaman elmaslarım dökülür diyormuşum.
Aa sen <laughs> cebine koy. <laughs>
Oo, okay.
Karakterimi koyuyorum. Beyaz karakterim.
Hı hı.
Bir dakika ya, kaç kişiden geçti bu?
Evet.
Çıt çıt çıt.
3'te.
3.
Bak ne kadar almışlar değil mi?
Bitmiş.
Nezihe 13 tane bıraksaydınız.
8'den aşağı alacağınızı düşünüyorum şimdi.
Godfather izliyor.
8'den aşağı çıkarsa
Nasıl bir bakış?
bu eli yok sayar Nezih, ben söyleyeyim.
Elini göstermiyorum bilerek. Şu an surat ifadeni görüyoruz. <laughs>
Çok kararsızım <laughs> şu an yani. Aklımda tutmam lazım ne olduğunu da çünkü dürüstüm.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım. Bak nasıl izliyor herkes, bak bak.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yani daha 3-4 kişi var.
Godfather.
<laughs> 3-4 kişi var <laughs> diye.
Bize de mi bir şey bıraksalarmış Hasan?
Yani biz de oynuyoruz.
Boşsa da alıyormuş gibi yap.
<laughs>
Kurallara nasıl hakim bak.
Nezih boşalttı biliyoruz ama.
Yok, ona her el yapmam ya. Israrla her el.
Evet.
Sallama. Anlamasın.
Zaten.
Kalmamıştı zaten.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Şeyler var ya, takı kutuları. Böyle bir şey çok güzel oluyor.
Ha, içi yumuşak kaplı, evet. O zaman sallanmaz. Evet.
Seni direkt vuracağım. Viski de vermeyeceğim biliyor musun? <laughs>
<laughs>
O temizlikçi kim oldu acaba?
Ben sana ne zaman ihanet ettim ya? Ben sana
Sayayım mı?
Evet, onu ben de merak ediyorum.
ne zaman oynadık da?
Bir kedicik, patlayan kedicik.
Ben sana ne zaman oyunda yalan yanlış yaptım?
Bütün adrenoktarları sen çıkarttın bana.
Şunun arasından bir tane seçeyim.
Yalnız temizlikçi için konuşuyorum.
Bak bak algı yapıyor algı. Hı.
Herhangi birini rastgele vuramıyorsun.
Sadece birisini çalındığını
Buyurun. Nasıl?
Godfather birini cebini boşalt dediği an temizlik böyle çat diye vuruyor o zaman.
çıkarırken.
O zaman cep boşalt dediğinde çat diye boşaltmayalım.
Birin...
Bir 3 saniye duralım mı?
Tabii tabii.
Tamam.
Tam böyle eli cebine attı.
Vuracak mısın beni diye.
O zaman vurabilir.
Temizlikçi bak çıkarıyorum, emin misin?
<laughs>
Evet. Aa, skandal.
Bomboş.
Ben Yağız'ı biraz tanıyorsam 5 tane elmas almadan geçmemiştir.
Evet. Belki de.
Ama arkadaşlar bana geldiğinde ben çok şaşırdım. 5 almamıştı.
Hepsi var mıydı?
Boldu yani.
Şimdi öncelikle seni de gördük.
10 10 üstüydü.
Seni de biliyoruz.
Şimdi
Bu bavulun
Bay Bulut.
Bay Bulut.
Anlatır mısınız kutusu ilk geldiğinde ne vardı?
11 yanlış saymadıysam tane elmas vardı. Onun dışında her şey vardı. Ne olacak?
Peki sen verdiğinde ne kalmıştı?
Elmas sayısı aynıydı, bir karakter eksilmişti.
Peki sevgili Berna Hanım.
Bay Bulut'un eşi Berna.
İsminiz benim için çok önemli.
<laughs>
Annemi vurmak istemem.
İkimizin de annesinin ismi aynı zamanda.
Aha. Ha, Berna'lar.
Siz aldığınızda ne vardı?
Neydi?
Kesinlikle eşim, sevgili eşim doğru söylüyor bu arada. Her sözüne burada imzamı atarım. <laughs> Ben de bir karakter eksik teslim ettim.
Tamam. Nezih Bey.
Buyur ağam buyur.
Sizde tam olarak ne vardı acaba?
Valla yalan olmasın. <laughs> Yalan Bana geldiğinde ağam 4 tane elmas vardı. 4 tane beyaz vardı. Bir tane FBI vardı. Ben tabii ki bildiğiniz üzere beyaz Yusuf abiyi aldım. Verdim sola.
Tamam. O zaman Hasan Bey, sizde ne vardı?
Ben Nezih'e katılıyorum. Doğru söylüyor. Yok, doğru söylüyor.
4 beyaz vardı diyorsun.
Beyaz yok. 4 beyaz yok.
Öyle dedi çünkü.
4 kristal var. Kristal ne?
Hayır, şey dedi, elmas dedi.
Elmas.
Öyle mi?
Elmas 4-5 tane vardı.
Ha.
3 tane.
4 mü 5 mi şimdi?
Yandaş vardı. Yusuf vardı.
Ya.
Yusuflardan biri de benim bu arada.
<laughs> Söylemeye gerek yok zaten.
Ben de Yusuf'um.
Peki İpek Hanım, sizde ne vardı acaba?
Bana geldiğinde bir kere 11'den fazla vardı. Ben çok şok oldum.
Belki 12'dir yanlış saydıysam. 13 değildir.
Ben o yüzden buraya gelene kadar nasıl hiç azalmadı anlamadım yani. Değişik. Belki birer tane ya da sen çok aldın mı onu bilemiyorum. Her şey vardı. FBI vardı. Beyazlar bol bol duruyordu. Bunlar beyazı almış olamaz.
Yusuf var.
Yusuflar. Aynen. Ben de beyazımı aldım. Çekildim kenara.
Tamam. Peki buraya bak, buraya. <laughs> Biliyorsun sana soracağım.
Anlat.
Gözümün içine bak.
Bak, bak.
Çaldığın paraları masaya koy.
Bak, gerçekçi olalım, tamam mı?
Aynen diyorsun. Tamam.
Şimdi ben aldığımda burada yalan söylüyor bu ikisi. FBI falan yoktu kutuda. Yusuflardan 3 tane kalmıştı. Birini ben aldım. Elmas'ta 4-5 falan diyorlar. 2 tane vardı. Bu ikisine bilemiyorum.
Tamam. Tamam.
Bir dakika. Sizde ne vardı acaba?
Hayatım ben beyaz aldım.
Ne var?
Herkes beyaz almış.
Algı yapmayalım.
Şimdi 1, 2 beyaz orada gitti. 3 beyaz, zaten 3 beyaz orada. Kokain, eroin, şey. Sizde olmadığını söylüyorlar.
Bana bir tane beyaz geldi. Bir tane beyaz aldım.
Umarız.
Sana boş kutu teslim ettim.
Peki sizde ne vardı Osman Bey?
Bak komplesi yalan söylüyor.
Komplesi.
Bir tane doğru söyleyen yok. Bana geldiğinde iki tane karakter vardı. Biri beyaz, diğerini de söylemeyin. O da artık oyunun zevki olsun yani. İkisinden birini aldım. Biri beyazdı, biri de başka bir şeydi.
Beyazı ben aldım.
Diyorum sadece iki tane karakter vardı.
Hiç kristal kalmamış.
Biri beyaz, biri de renkli.
Hiç yoktu yani.
O renkli söylemeyin.
Allah'tan utan.
Sen şoförsün bence.
Bırakmamış işte, hepsini almış.
Ne yaptın?
Sen şoförsün bence.
Şoförsen ben kazanıyorum.
Bence
Sağda ben varım.
FBI Hasan'ın dediğine göre şurada gitti zaten.
Şimdi ben beyaz almadım.
FBI orada gitmedi.
Onu baştan söyleyeyim. Karakter aldım. Temizim ama beyaz aldım. Söylemiyorum.
Ama temizlik
FBI şurada.
Yardım için söylüyorum. Çünkü senin tarafındayım.
Aynen.
Temizim ama beyaz karakter almadım.
İpek Hanım, siz elinize kutuyu aldığınızda <laughs> bunlar bu boş kutu. Size kutuda tam olarak kaç kristal vardı?
11 gibi bir şeydi. Ya da 12. Çoktu.
Tamam. O zaman
Bu arada karakterlerden evet bir tane güzel ve değişik bir karakter eksilmişti.
Tamam.
Onun şu arada kaybolduğunu düşünüyorum.
Bence nefesinizi hiç harcamayın. Ben ilk sizi vuruyorum.
Aa, ama ne dedim?
Bu arada Godfather'ımız ne kadar...
Karakterlerden yeni olan ve güzel olan biri şu arada kayboldu. O ben oluyorum.
Şimdi
Hizmetçi yapıyor.
İstersen bir düşün yani.
Ben şöyle bir şey diyeceğim.
Benim içim temiz. Yanımdakinin de içi temiz. <laughs> Ben bu iki kişiye.
Hocam diye demiyorum.
Evet.
Biz bu masada ne ihanetler gördük. Kocasından altın çalanı gördük. <laughs> İnanma kimse. Benim kocam yapmam dedi, geçen el çaldı bak.
Hayatım ben yapmam ama.
Kimseye güvenme.
Ben ondan eminim. Ondan sonra bana geldi.
Benden başka kimseye güvenme.
Ben düşüncemde kararlıyım.
Ne yapıyorsun?
İpek dökül.
O zaman.
Cebini boşalt diyor.
Sen öldün.
Aa, sen temizlikçiydin.
İkinizden biri FBI. İkinizden biri FBI. Riske atıyorum.
Ben FBI değildim.
Evet, ikimiz öldük.
Onda para vardı biliyordum.
Bir dakika, arka cebimden
O zaman bu FBI.
Cebine koyamadı
çıkardım.
Para vardı.
çünkü.
Kamerayı verirken açık ettim arkadaş.
Aa, bayağı çalmış.
Kutu orada boşalmış ya.
Evet.
İyi, bir taşla iki kuş vurdun.
Evet, güzel oldu.
Senin
Temizlikçi kendini de yaktı.
Bana geldiğinde FBI duruyor.
Godfather ya ne kadar kibar ya.
Ben de gitmedi.
Yalnız
Godfather ki Can Bonomo.
Ağam, ben bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi
<laughs> İzninizle.
İzninizle. Şimdi bana geldiğinde daha önce de dediğim gibi 4 tane elmas var dedim.
Evet.
Orada zaten İpek Hanım çalmış.
İpek Hanım.
Demek ki ne? Bu taraflarda çalmış olabilir mi diye bilmiyorum yani.
Aynen. Ben ikinci hakkımı kamera tutan insana yönlendiriyorum ve onun da elini boşaltmasını istiyorum.
Emin misin? Aa, vallahi bir şey yapmadım. <laughs> Ben çalmadım.
En kötü bir içki ısmarlar yolumuza bakarız.
Çıkartıyorum.
Çıkar.
FBI sayılır.
Net ya, net elmas. Nezih Durmaz. Aha. Aa, Yusuf abi. Eski gitti.
Arkadaşımı öldürdüm.
Neyse ama bir viskini içeriz ya, affederiz. Sorun yok, olur.
Bak, Ben ne demiştim?
Şimdi bak,
Kime güveneceğini bilmiyor adam.
6 tane elmas var. Bana geldiğinde 2 tane vardı. İkisi bunların arasında gitti 8.
Gamze var ya, acayip oyun yapıyor.
7 tane Şuralarda bak 7 taneyi şu hizmetçi almış.
Bak, ben sana doğruyu söyledim.
ve Hasan arasında.
Temiz dedim.
Ben şöyle diyorum.
4 onda, 3 onda. Net 4 onda.
Bak,
Temiz dedim, temiz çıktı bak.
3 onda.
Bir saniye.
Bana güven, ben sana söyleyeyim. Başka hakkım yok.
Nezih dedim doğru söylüyor ve doğru söylüyor.
Evet. 4 kristal var demişti. Ve burada 2, 4, 6 kristal var. Yani kristal diyorum. Para var. Oraya geldiğinde 4 ise oradan
Ben saymadım. Bile bile saymadım.
Ama ne dedim?
Riski alacaksın baba. O kadar yanında çalıştık artık yapacak bir şey yok.
Sana
Baba ne haber? <laughs> Bu öyle bir babaymış.
Şimdi 4 diyor.
Fakir fukaranın
6, 8, 10.
Yani 4
10. Benim aklıma gelen burada ya bir ya iki kristal çalmış olduğumdur diye düşünüyorum. Ve ölürsem de ölürüm diyorum. Senin elini boşaltmanı
Net ya.
Geçmiş olsun.
Net ölmeyeceğim.
FBI'din değil mi?
Aa. Ne oldu bu durumda?
Şoför mü?
En çok çalan kazanıyor.
Ya ya kim çaldı?
Dökün.
Çıkarsın.
Oyun bitti ya.
Eve götürecek.
FBI oradaymış be.
Osman kazandı ya.
Aa.
Ya.
Ama sen temizlikçi en başta almayacaksın.
Ama yakalanmadım.
Hayır, ben bilerek ben de 4 tane başta çaldım.
Ne alayım dedim.
Mesela FBI gittiği zaman
Oradan seni oradan yakaladım. 11, 12 dedin olamaz.
Aa sen Godfather oldun hadi. Hadi bakalım.
Ya.
Şapkayı.
O zaman teşekkür ediyorum arkadaşlar katılımlarınız için. Herkese güle güle.
Kusura bakmayın, ama artık.
İyi bir oyun kazandı.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz.
Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada 3 yeni video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.